Akü alırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta alınacak akünün değiştirilen akü ile benzer özellikte olması gerektiğidir. Tip olarak bir starter akü için iki akü de sulu tip olmalıdır. Ağır hizmet ise ağır hizmet, E F P tipi akü ise E F P tipi akü, A G M akü ise yine yeni alınacak akü de A G M tipi olmalıdır. Akabinde akülerin benzer kapasite ve marş değerlerine sahip olması gerekir. Yeni akü eski aküden düşük kapasite ve marş değerlerine sahip olmamalıdır. Start stop özellikli aküler yerine normal sulu tip akü kesinlikle kullanılmamalıdır. Normal sulu tip otomotiv aküleri yerine istenirse E F P tipi akü kullanılabilir.